Yunanistan'da Kavala'nın girişindeyiz. Gördüğünüz gibi burada Yunanlılar provokatif bir tabela asmışlar hemen Kavala'nın girişine. Bunlar eski de değil bu arada, birkaç yıllık tabelalar. Ee, burada Kıbrıs'ı unutma, hatırla, Türk işgalciler dışarı şeklinde yazılar yazıp Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin olduğu bölümü de kanlı bir şekilde resmetmişler. Hiç şaşırmıyoruz buna. Çünkü orada yaptıkları katliamlar çerçevesinde kanlı olarak göstermeleri normal. Çünkü Kanlı Noel baskınında yaptıkları tecavüzler, katliamlar unutulmadı. Birkaç gün önce Kıbrıs'ta Selma Eylem adlı bir sendikacı Kıbrıs'taki öğrencileri, başörtülü öğrencileri okuldan içeriye almadı. Türkiye'nin işgalci olduğu iftirasını attı. Yine Selma Eylem gibi bir de Şener Elcil var. O da sendikacı. Sözde bu iki Türk ki bana göre E O K artı, e, Türkiye'nin işgalci olduğunu savunuyor. Bu Selma Eylem ve Şener Elcil gibiler her ne kadar Türk görünse de Rum aşığı bunlar. Halbuki Yunanlıların e, Türklere bakış açısı belli. Bugün eğer fırsatını bulsalar yine aynısını yaparlar. Delili de Yunanistan'daki şehirlerin girişine çıkışına astıkları bu tabelalar. Görüyorsunuz, şehrin göbeğine bile aynı tabelalardan yerleştirmişler.